Selamun Aleyküm. Bugün miladi 20 Mart 2022, Hicri 17 Şaban 1443 Pazar. Günün ayeti. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İtaat merci sürekli olarak hep O'dur. Siz Allah'tan başkasından mı korkuyorsunuz? Günün hadisi. Ruhlar toplu cemaatlerdir. Onlardan birbirleriyle tanışanlar kaynaşır, tanışmayanlar da ayrılırlar. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 1653 Osmanlı tarihinde ilk bütçeyi yapmakla tanınan Sadrazam Tarhuncu Ahmet Paşa öldürüldü. Tarhuncu Ahmet Paşa, Tarhuncu bütçesini yaparak Osmanlı'da ilk denk bütçeyi yapan kişi olmuştur. Ayrıca mali alanda ıslahat yapan ilk ıslahatçıdır. 1792 Fransa Milli Meclisi giyotinle idamı onayladı. Adını mucidi Fransız doktor Joseph Ignace Guillotin'dan alan giyotin ilk kez 25 Nisan 1792'de kullanıldı. 1852 ABD'de Harriet Beecher Stowe'un ünlü kölelik karşıtı romanı Tom Amca'nın Kulübesi adlı kitabı ilk kez yayımlandı. Öğretmenlik yapan ve aktif bir kölelik karşıtı olan Stowe, hayatı zorluklarla geçen siyah köle Tom Amca karakterini yarattı, diğer karakterlerin hikayelerini de onun etrafında şekillendirdi. Bu duygusal roman bir yandan kölelik gerçeğini tasvir ederken bir yandan da dinden kaynaklı sevgi anlayışının insanları köleleştirmek gibi onur kırıcı bir düzeni yenebileceğini belirtiyordu. Tom Amca'nın Kulübesi 19. yüzyılın en çok satan romanı ve İncil'den sonra en çok satan kitabıydı. Kitap 1850'lerde kölelik karşıtı hareketi besleyen önemli unsurlardan biri olarak kabul edilmektedir. 1916 Albert Einstein görecelik kuramını yayınladı. 1925 İngiliz devlet adamı George Curzon öldü. Curzon, İngiltere Meclisi'nde elindeki Kur'an'ı kaldırarak "Gerçek şu ki bu kitap Doğu illerinde var oldukça bizim oralarda tutunmamız imkansızdır" sözlerinin sahibi olup, emperyalist İngiltere'nin İslam ülkelerini kana boyayan politikalarında etkin bir belirleyici ve aktif bir uygulayıcıdır. 1933 Nazilerin ilk toplama kampı Münih yakınlarında açıldı. 2003 Irak Savaşı başladı. Amerikan-İngiliz koalisyonu güneyden Irak'a girerken başkent Bağdat havadan bombalanmaya başladı. Saddam Hüseyin televizyondan direniş çağrısında bulundu. Irak ordusunun beklenenin aksine hiçbir direniş gösterememesi sonucu işgal güçleri kısa sürede harekatı tamamladı. Felluce gibi birkaç bölgenin dışında ciddi bir direnişle karşılaşmayan Amerikan askerleri ve koalisyon güçlerinin işgali neticesinde 1,5 milyon Iraklı sivil katledildi. Saddam'dan kurtarıp demokrasi vaadiyle Irak'a giren işgal askerleri tıpkı Moğol istilalarında olduğu gibi taş üstünde taş bırakmadılar.
2007 Taha Yasin Ramazan idam edildi. Taha Yasin Ramazan Saddam'ın sağ koluydu. Saddam, Barzan İbrahim ve Avad Elbender'le beraber Duceyl katliamından dolayı yargılanıp 2006 yılında idama mahkum edildi. Taha Yasin Ramazan, Saddam'dan 4 ay sonra 20 Mart 2007'de idam edilip Tikrit'te Saddam'ın yanına gömüldü. 2015 Yemen'in başkenti Sana'da Husi Ensarullah Hareketi taraftarlarının yoğunlukta olduğu iki camiye Cuma namazı sırasında düzenlenen bombalı saldırıda 146 kişi hayatını kaybetti, 350 kişi yaralandı. 2015 ABD'de işlemediği bir cinayet için idama mahkum edilen ve 39 yılını parmaklıklar ardında geçiren kişiye 1 milyon dolar tazminat ödenmesine karar verildi. 2016 ABD Başkanı Barack Obama Küba'yı ziyaret etti. Obama 88 yıl aranın ardından Küba'ya giden ilk ABD başkanı oldu. 2017 Kanadalı bilim heyeti Quebec eyaletinin kuzeyinde yaptıkları çalışmalarda 4.2 milyar yıllık bir yer kabuğu örneği buldu. Bugüne kadar bulunan en eski yer kabuğu örneği yaklaşık 2.7 milyar yaşındaydı. 2019 Bosna kasabı olarak bilinen eski Sırp lider Radovan Karadziç'in 40 yıl olan hapis cezası temyiz davasında müebbet hapse çevrildi.